Karakolda.
Abim mi?
Evet, Cevdet abiniz.
Gene bir şey mi yapmış Cevdet abi?
Gidelim.
Ben de geliyorum.
Boş ver. Ben kendi meselemi kendim hallederim.
Yeter lan artık. Kafamı bozup durma hıyar. Geleceğim işte.
İyi. O zaman üstünü değiş de kimse benden dayak yediğini anlamasın.
Kusura bakma Fikret. Seni buraya kadar yordum. Ama abinin iyiliği için.
Olay nedir komiserim?
Kendisi anlatsın.
Yine kavga mı ettin abi?
Sahilde balıkçılarla içerken maraza çıkarmış.
Ben adam gibi içki mi içiyordum? Ama adamın ne yaptılar bana ha?
Sakin ol abi, sakin ol. Şikayetçi var mı?
Ben şikayetçiyim lan.
Yavaş Cevdet abi.
Al abini götür Fikret. Yani bunca yıllık hukukumuz olmasa...
Sağ ol komiserim, büyüksün. Kalk.
Kahve mahve içir. Konuş onunla. Biraz sinirlerine hakim olsun canım. Bak bir daha böyle olay istemiyorum.
Tamam komiserim, bir daha olmayacak.
Tamam.
İyi geceler, teşekkür ederim.
İyi geceler.
Yürü.
Tamam ben yürürüm.
Yürü abi.
Haklıyız dedik be.
Şş, tamam Cevdet abiciğim, haklısın abiciğim.
Ya ne diyeyim bilmem ki abi. Çocuk değilsin artık be.
Dur ya, ne bağırıyorsun be Fikret? Bırak adam kendine gelsin, bıraksana ya.
Sen beni bırak da kendine bak. Alamadın mı lan o şırfıntının elini alıp takamadın mı şöyle bir ha?
Sus abi, mahalleye rezil olduk, sus ya.
Tamam abi.
Konuşma, konuşma. Eğer çocukları o şırfıntıya verirsem bir daha benim yüzüme bakma.
Ya niye vereyim abi? Niye vereyim?
Ben yeğenlerimi bırakmam ulan.
Tamam abiciğim, tamam.
Onlar benim canlarım ulan. Bir sigara verin ulan.
Sağ ol, gerisini ben hallederim.
İyi geceler.
Al.
İyi geceler. Bu gece niye kavga ettim biliyor musun Fikret?
Niye ettin abi?
Senin yüzünden.
Yapma abi ya.
Yani endirek olarak. Çıngar çocuk mevzuundan çıktı. Dallamalardan biri niye çocuğun yok dedi. Ben de şişeyi vurdum kafasını.
Niye yaptın bunu abi?
Niye mi? Niye?
Sen anlamazsın tabii. Sen benim gibi değilsin. Senin üç çocuğun var. Benimse
Onlar senin de çocuğun sayılır abi.
sayılır değil. Öyle. Onlar benim de çocuğum. Canlarım onlar benim. Gel bakalım yeğenlerimin babası. Bir öpeyim seni. Ha? <laughs>
Tamam, ne olduysa olmuş, gel artık içeri.
O gelmezse ben de gelmem.
E sen de 2 dakika bari gel Fikret.
Yok yenge, geç oldu. Hem çocuklar da yalnız. Hadi iyi geceler.
Hop hop. O zaman ben de seninle geliyorum. Yeğenlerimi özledim zaten.
Hasbinallah.
Uyumuşlardır abi, uyumuşlardır, uyumuş.
Olsun olsun oğlum, gene de göreceğim. Göreceğim dedik be.
Dur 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 dur, tamam tamam tamam.
Tamam, yarın birlikte gideriz. Tamam.
Yarın söz mü?
Söz. Tamam.
Ha, tamam.
Hadi tumba yatak. Aman be.